Dostlarım selam. iki bin yirmi dördün ilk videosuna hoş geldiniz. Ben yeni yıla hasta olarak giriyorum. İki gün önce bir hastalandım ve her gün ilaç içiyor olmama rağmen kendimi daha kötü hissederek uyanıyordum. Şu anda da böyle burada durmakta bile çok zorlanıyorum ama hiçbir yeni yıl planı yapamadım, kimseyle görüşemedim. Bari dedim kendime en iyi hissettiğim şeyi yapayım ve kamerayı açtım. Sizinle biraz böyle sohbet etmek istedim. Ve buradaki gördüğünüz bana markalardan hediye edilen paketleri açacağız. Aslında bize hediye edilen diyebilirim. Çünkü paketlerin yarısı sizin, yarısı bizim. Instagram'da kocaman bir paket yaptım. Ee, aslında buradaki ürünlerin bir kısmını da yine oraya ekleyecektim ama sonra YouTube için ayrı, Instagram için ayrı yapmaya karar verdim. Bunlar birer çekiliş değil, bana vermiş olduğunuz desteğe teşekkür aslında. Keşke hepinize verebiliyor olsam ama bu pek mümkün olmuyor. O yüzden devamlı böyle beğendiğim, kullandığım, benim de rutinimde olan ürünleri size hediye etmeyi çok seviyorum. Buradan da kocaman bir paket yapacağız. Burada tüm markalara gerçekten çok teşekkür ederim. Birçoğu çalıştığımız marka. Hem sizinle çalıştığımız için çok mutluyum, hem de bu şekilde düşünüp böyle hediye yolladığınız için çok teşekkür ederim. Her birini aynı heyecanla açıyor ve deniyorum. Kendime de şöyle bir bitki çayı yaptım konuştukça çünkü boğazım daha da kötü oluyor. Yumuşatsın diye ara ara bunu içeceğim. Evet, ilk paketimizle başlıyoruz. İlk paketimiz L'Oreal'den. Aa, süper. C vitamini ve salisilik asitli bir temizleyici çıkmış. Onu göndermişler. Revitalift serisinden. İçeriği çok güzel gözüküyor. Hem salisilik asit hem de C vitamini var. Aydınlatıcı bir yüz temizleme jeli. MAC'le devam ediyoruz. Bunun içinde bu arada iki tane ürün var. Yani ne olduğunu biliyorum çünkü bu annemlere gitmişti ve annem de fotoğrafını atmıştı bana. CeraVe'den şöyle nemlendiren hyaluronik asitli bir serum gönderilmiş. Ben CeraVe'nin tüm ürünlerini çok severek kullanıyorum. Bunu da bayağı merak ettim çünkü e, serumu yoktu. Hep nemlendirici ürünleri vardı CeraVe'nin. Bu da yeni galiba. İçinde neler varmış bakalım. üç çeşit seramit, e, vitamin B beş ve hyaluronik asit bulunuyor. Özellikle kuru ciltler için bayağı heyecanlandıran bir ürün ama CeraVe'nin tüm ürünleri non-komedojenik. O yüzden aslında tüm cilt tipleri her ürünü rahatlıkla kullanabiliyor. Ay, söz konusu cilt bakımı olunca ben böyle bayağı konuşacağım gibi duruyor. Şimdi MAC'ten bir poşetimiz var. Önce bir notumuz var. Nota bakayım. Paketin içinde Hyper Real Serum.
Rengine bayıldığım bir allık. Bu arada ben bunu açıp denedim. <laughs> İkonikleşmiş renklerinden M A C Strip Down dudak kalemi. Lip balmlardan gönderilmiş. Bunlar gerçekten çok konuşuldu. İnsanlar bu üründen ya çok nefret etti ya da gerçekten bayıldı. Ben bayıldım. Bunun problemi şu. Normalde bir lip balmı şöyle çevirir çevirir süreriz, sonra kapatırız. Ama bunda öyle bir durum söz konusu değil. Şöyle çeviriyorsunuz. Ürün yukarıya çıkıyor ve bir daha asla geri gitmiyor. O yüzden birçok kişinin ürünü ziyan olmuş ve böyle sıcakta kaldığında eriyen bir yapısı var. O yüzden paketleme olarak e, pek sevilmedi. Ama dudakta duruşu gerçekten çok güzel. Hafif böyle dudakları büyüten plump etkisi olan bir e, lip balm'dı. Teşekkür ederim. Ben her ürünü umarım bu kadar çok anlatmak istemem. Bobbi Brown'dan böyle bir paket var. İsmimi ben şöyle <laughs> görmeyi nedense çok seviyorum. Hatta kişiselleştirilmiş ürünlere de bayılıyorum. Ama burada yazıyor olması bile beni mutlu eden bir faktör. Ağaç süsü çıkıyor. Hemen asalım. Ve muhteşem bir palet. Paketlemeye bakar mısınız? Ne kadar şık. Teşekkür ederim. Tchibo'dan şöyle bir paketimiz var. Paketlemesi gerçekten çok tatlı. İçinde bir tane kahve var. Şöyle bir kupa. Yılbaşı süsü. Yeni yıl şapkası. Işıklar. Bir tane daha yeni yıl süsü. Burada da şöyle yeni yıl topları var. Çok tatlı gerçekten. Çok teşekkür ederim. Soothe Collection'dan bir paketimiz var. Kurucusu Merve'nin hem vizyonunu hem de duruşunu çok seviyorum. Muhteşem bir marka. Soothe en sevdiğim yerli markalardan bir tanesi. Bana da şöyle güzel bir çanta yollamış. Gerçekten çok şık gözüküyor. Severek takacağım. Çok teşekkür ederim. Videoda sanırım herhalde bir bin tane falan çok teşekkür ederim diyeceğim gibi duruyor. Darphin'den bir paketimiz var. Ben bu ürünü biliyorum. Daha önce hatta kullandım. İçinde C vitamini ve E vitamini bulunuyor. Bu ürünün en güzel özelliği ne biliyor musunuz? C vitaminleri çok fazla oksitleniyor ya. Bunun önüne geçmek için şöyle kapsüller yapmışlar. Bence bir ürünün oksitlenmemesi için yapılan en iyi paketleme. Paketi Instagram'da daha önce göstermiştim. Bu benim canım ekibimden geldi. Socialand ailemden. Umarım birlikte nice mutlu yıllarımız olur. İçinden şöyle bir kupa çıkıyor.
Bir adet mum. Yaseminli çikolata, bayılırım. Şuradaki büyük kutuyla devam ediyorum. Mis gibi kokuyor. Mikel Coffee'den geldi. Teşekkür ederim. Bayılırım kahveye zaten. Aa, çok güzel bir paket. Şöyle dolu dolu bir paket. İçinde bir tane paslanmaz çelik bardak var. Kahvelerin soğumaması için. Çok mantıklı ve çok da güzel gözüküyor. Aa, rengi ne kadar güzel. Böyle yeşil gibi. Kurabiye çıkıyor. Bir tane gofret var. Mis koku buradan geliyor. Kahve. Böyle yılbaşı mumu. Sticker. Baston şeker. Bir tane termos var. Muhteşem. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Teşekkür ederim. Çok ince düşünmüşsünüz gerçekten. Tapur paketiyle devam ediyorum. İyi, çok güzel. Bir göz nemlendiricisi. Hyaluronik asit kullanıp bitirmiştim. Bir de niasinamid serum. Teşekkür ederim. Burada bir Bionnex kutusu var. Bir İsveç markası. Daha önce birçok ürününü kullandım. İçerikleri çok kaliteli ve efektif ürünler. Çok tatlı bir yeni yıl ağacı. Bir tane el kremi. Bunu daha önce kullanıp bitirmiştim. Hyaluronik asit. Evet, bunu da daha önce kullanmıştım. Şöyle bir vücut nemlendiricisi. Paket kargoda biraz zarar görmüş. İçinde Mia Clinica'nın ürünleri var. Hatta bir tane daha vardı ama onu ben kullandım. Şu bariyer kremi muhteşem. Gerçekten uygun fiyatlı kategorisindeki en iyi bariyer kremlerinden biri bence. Çok zengin içerikli ve cildi çok güzel toparlıyor. Burada e, Supreme Repair Serum var. Bunu daha önce kullanmadım. Mia Clinica uygun fiyatlı kategorisinde sevdiğim markalardan biri. Teşekkür ederim. Paketler biraz arkada kaldı. A H C Care'dan bir paket. Markanın saç yağını çok severek kullanıyorum. Şu maske tarzı olan var ya. Keratinli saç bakım sütü. Ve hızlı saç kurutma canlandırma terapisi diye bir e, saç bakım kremi gelmiş. Bunu merak ediyorum. İlk defa böyle bir ürün görüyorum. Bunu mutlaka deneyeceğim. Teşekkür ederim. Trendyol'dan bir paketimiz var. Devrim Erbil'le bir işbirliği. Türkiye'nin üretim gücünü sanatla buluşturduk. Devrim Erbil X Trendyol. Teşekkür ederim. Dokusu yumuşacık. Çok güzel bir tişört. Şöyle Devrim Erbil imzalı. Çok teşekkür ederim. Selenes'ten gelmiş. Selenes de yine sevdiğim uygun fiyatlı kategorisindeki markalardan biri. O da yine şöyle tatlı bir yeni yıl ağacı. Ve bu serinin ürünlerini yollamışlar. Selenes'in tüm ürünleri bu arada mineral yağ, parfüm, alkol gibi şeyler içermiyor.
Teşekkür ederim. Bomb paketi var. Az önce bunu aslında açtım ve çektim ama kamera birden odaktan çıkmış ve çok kötü gözüküyordu. O yüzden tekrardan açıyorum. Misler gibi kokuyor. Yani paketin dışı bile o kadar güzel kokuyor ki Lola Bomb'un tüm ürünlerini çok seviyorum. Daha önce birçok ürününü kullanmıştım. Ürünümüz hem mum hem de bir banyo topu. Banyo toplarından daha önce bir tatilime götürmüştüm. Küveti doldurup içine bunu atıyorsunuz. Hem rengi hangi renkse o renk oluyor. Hem çok güzel köpürüyor hem de vücudunuzu çok güzel nemlendiriyor. Bunlara bayılıyorum. Bir body butter. Oh, çok güzel kokan bir mum. Vücut peelingi, sabun. Bu çok güzel bir lif. Bunu direkt olarak ıslatıp vücudunuza böyle uyguluyorsunuz. Hiçbir şey sürmenize gerek kalmıyor. Yumuşacık yapıyor. El kremi. İşte kullanılan bir ürün. Bunu alıyorsunuz. Dilerseniz elinize, dilerseniz lifinize ama elle daha güzel oluyor. Böyle kremsi bir yapıda sürdükçe köpürüyor. Muhteşem. Lip balm. Bunu da buhurdanlığın üstüne koyuyorsunuz ve ısıyla birlikte eriyip evinizi misler gibi kokutuyor. Mum, mum olmak için gerçekten fazla güzel. Mis kokulu ürünlerden mutlaka sizin için ayırdığım hediye paketine de eklemeler yapacağım. Paketimize geliyoruz. Bu bir takvim. Ben bu takvimlere gerçekten bayılıyorum. Bu sene benim için Cosmed göndermiş. Çok teşekkür ederim. Cosmed de yine rutinimde devamlı bulundurduğum markalardan biri. on günlük bir takvim yapmış. Şimdi bunları tıkır tıkır birlikte açacağız. Cosmed'in en çok sevilenlerinden şöyle mini boylarını eklemişler. Ama bu orijinal boy çok güzel. Azelaic asit serumuna zaten bayılıyorum. Tüm paketleri açtım. Şu an etraf bu şekilde gözüküyor. Hızlıca burayı toplayacağım.
Bu da sizin için ayırdığım paket. Her markanın her ürününü koymaya çalıştım. Adil bir dağılım yaptım. Şöyle size de göstereyim neler koyduğumu. MAC'in bu serumunu koydum. Etepur'un göz kremini. Şu mini ürünlerden koydum. H C Care'ın bu keratinli sütünü koydum. Lala Bomb'un hem mumunu hem de bombasını koydum. CeraVe'nin ürününü koydum. Şu azelaic asit serumu çok sevdiğimi söylemiştim. Bundan ekledim. Defter bile koydum. Kahveniz benden, yanına şekeriniz benden. Yeni yılınızı kutlamak için böyle güzel bir hediye yaptım. iki bin yirmi üç sizin için nasıl bir yıldı? Yorumlara yazın ve biraz sohbet edelim, olur mu? Benim için çok farklı bir yıldı. Böyle iki ay boyunca, e, o dönemler YouTube yapmıyordum. Hastane ev, hastane ev arasında koşuşturduğum, çok ağladığım, çok üzüldüğüm, böyle ailecek sağlıkla sınandığımız bir seneydi. Onun dışında da zorlukla mücadele verdik, bir sürü sınav verdik ama ben güzel şeylere odaklanmayı tercih ediyorum ve benim hayatımın en iyi yılıydı diyorum. Onları bir kenarda bırakarak, tabii ki bu arada toplumsal ve sosyal olarak çok zor olaylar yaşadık. Bunların da farkındayım. Hiçbirini görmezden gelmiyorum. Ama ben güzel şeylere odaklanmayı tercih ediyorum ve eğer bunlara teşekkür aynı zamanda şükür etmezsek hani azalır gibi hissediyorum. O yüzden güzel bir seneydi diyorum. Umarım sizin için de çok iyi geçmiştir. Buradaki hediye sizin, zaten az önce birlikte yaptık. Yapmanız gereken tek şey, hmm, kırmızı kalp koyun yorumlara, olur mu? Buraya kadar hem, e, izlediğinizi anlamış olurum. Bunlar bir çekiliş değil. Öyle rastgele beni destekleyen birine yolluyorum hediyeleri. Umarım severek kullanırsınız. Videoyu da eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve kendinize iyi davranmayı unutmayın. Bu hasta sesimle beni buraya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi yıllar diliyorum hepimize.